Herkese iyi günler. Şampiyonları Tanıyalım serimizin 3. bölümünde Akali'yi ele alacağız. Başlayalım. Runeterra'nın büyülü dünyasında herkes uyum içinde yaşamaya çalışır. Ama doğal olarak tartışmalar çıkıyor. İşte bu zaman dengeyi sağlamak için Kinkou devreye giriyor. Kinkou'da önemli isimlerden birinin Akali diye bir kızı vardır. Akali Kinkou saflarında büyür ve usta Kennen bizzat onunla ilgilenir. Kennen ona Shuriken'in inceliklerini öğretir. Ona güçlü değil, çevik ve hızlı olmayı öğretir. Denge bile bir gün bozulur. Öyle de oldu. Tarikatın eski üyelerinden biri Zed, tarikata savaş açmıştı. Ve liderlerden biriyle çarpışarak kanlı bir darbeyle liderliği ele geçirmişti. Akali, annesi ve birkaç üyeyle doğudaki dağlara kaçtı. Zed'in Kinkou tarikatını gölge tarikatına çevirmesi neredeyse tamamlanmıştı. Fakat Alacakaranlığın gözü Shen, kaybettiklerini geri almaya niyetliydi. Sayıları azdı ama çömezleri eğitip sayılarını arttılar. Noxus işgalinden dolayı Kinkou ve Gölge Tarikatı ateşkesi ilan ettiler. Buna rağmen Akali yurdunun boğuluşunu izliyordu. Akali yaşından büyük dahilliği ilerleyen zamanlarda itaatsizliğe sebep oldu. Shen'le kavga etti ve artık Kinkou'ya ihtiyacı yoktu. Suikastçı olmaya karar verdi. Ve günün birinde geri dönebilir ama ipler hep onun elinde. Dinlediğiniz için teşekkürler. Abone olursanız sevinirim.